Ay küpemi unuttum ben. Küpemi takayım. Ay kıyım ya. Ay ay ay. Şiş, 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 şiş. Ya Rukiye! Rukiye! Efendim Emicim? Ya hadi geç kalıyoruz ya sonra tamam, da ya. Tamam Emicim tamam geliyorum. Allah Allah bir hazırlanamadınız ya. Oğlum hadi sen önce ya. Hazırız baba hazırız. Gülden! Gülden. Gülden. Hazır diyorlar etrafında kimse yok ya. Bakalım hangi kapıdan hangisi çıkacak ki önce. Nazlı! Nazlıcığım! Nazlı geldim işte küpemi taktım geldim hazır ol hadi. E Çağatay nerede Şahin? Yok ya ne bileyim ben. Bunları toparlayın hadi ya geç kalıyoruz. Çağatay, Şahin! Ya geldim ben, geldim de çatatoy hazır değil ya. Çata çatatoy! Tamam çata be, Allah, Allah, Allah anne hani benim lastik ayakkabılarım nerede? E, burada çocuğum, çıkardı yerde duruyor. Gel buraya. Hadi. Ayakkabılarım canım, gel. <laughs> Ahmetciğim! Ben çıkıyorum. Ahmetciğim, Gülden! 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 Hadi, vallahi Sen niye hazırım ben ya, hazırım da yok, çatay hazır değil. Sen şunu tut. Yukarıda ayakkabı alıyoruz. Ne için bir şey yapıyorsun? Hadi, hadi, yürü, yürü, hadi. Allah Allah! hazırım da yok Çağatay Mağatay. zaten nerede Ay bir yok. şey olsa bir Ay direkt Çağatay, çağatay. Tamam, bağırma hadi be. Direkt. Çağatay. Stop ya anahtar Nece Ne gerek vardı <laughs> otele? Yine iş çıkardınız. Yani e, evde paşa paşa iftarımızı yapacaktık. Olur mu Muzaffer Bey? Bize otelde iftar vermek yakışır. Ayrıca maşallah Günürler bir kalabalık ki. Ya onları doyuracak yemeği nerede yapacaktık? Ama yine de bu otel <laughs> hoşuma gitti. Açık söylüyorum. Ya güne nere hayrola de size geliyorduk şimdi? Ee, Neden şeyim <laughs> Bey kardeşim? <laughs> E, i̇ftara çağırdınız ya. ya. E, aşk olsun Meclacım. Niye haber vermedin dünlerde? Otel gideceğimizi. Şey, ne? Yani ben övünmek istemedim Doğan. Ne <laughs> oteli ya? Şey, annem bizi iftar yemeğine davet etmişti ya. Evet. Ee, o işte. Evet. Ne oteli ya? Ya yani Necla Hanım böyle bir şey düşünmüş, yani otelde hep birlikte bir... E, ...iftar yaparız diye düşünmüşler. <gülüyor> Vay <gülüyor> otel ha! <laughs> evet. Ya ne gerek var, pahalı olurdu, pahalı olur. Ya <laughs> sizde de yapardık iftara ya. Aman canım ne pahalı, yani bizim için böyle para söz konusu değil efendim. Yani değil, ee, pek güzel <laughs> e, otelde ederiz. Hem e, rezervasyon da yaptırdık artık yani. Doğru. Ne yaptırmışlar, anlamadım ya? Abi ne yaptırmışlar? Sen bir sus. Ya e, tamam ne yapalım? E, yapacak bir şey yok. E, bu araba etmez bize bir taksi daha var. E, çağıralım ancak sonra diyor. Şey mi şey üstümüzü başımızı da böyle gündelik çıktık. Ya hocam ama ama bu kıyafetlerle zaten zor zor yetiştin. Senin şimdi o 30 saat sürer. Gerek yok böyle gideriz işte tamam ya. Nerede nice abi diyor ne. <laughs> Ben Bunu ne yapacağım? Ver Nurten teyzelerin. akşam yesinler, sıcak sıcak yesinler yani. Ne, Yapacak bir şey yok. Ne, ne yemek yaptırmışlar ki? Ne bileyim ben uyduruk uyduruk işleri. Az ya, Börek <laughs> eve bıraksam ya? Hadi Nurten. Sen, hadi hadi yukarı.